Şimdi sizi yerden 10.000 fit yükseklikte asla bitmesini istemeyeceğiniz ama bittiğinde de uzun süre etkisinden çıkamayacağınız bir yolculuğa çıkarıyorum. Her şey son derece sıradan başlıyor. Tatile çıkan aileler, iş seyahatindekiler, heyecanlı gençler. Kore'den cennet gibi Hawaii'ye gitmek için 501 sefer sayılı uçağa biniyorlar. Ama aralarından biri var ki onun tatil anlayışı biraz farklı. Aynı anlarda yeryüzünde tecrübeli bir dedektif internete düşen bir tehdit videosunu fark ediyor. Biri bir uçağı hedef alacağım diyor. Başta acaba blöf mü diye düşünülse de dedektifimiz işin peşini bırakmıyor ve boom! Şüphelinin o an havalanmış olan Hawaii uçağında olduğunu anlıyor ve çok geçmeden uçakta işler fena halde sarpa sarmaya başlıyor. Bir yolcu kimsenin anlam veremediği bir şekilde hayatını kaybediyor. Ama bu bildiğimiz türden bir olay değil. Çünkü bu bir biyoterör saldırısı. Evet, yanlış duymadınız. Uçaktaki yüzlerce insan görünmez bir düşmanla kapana kısılmış durumda. Film işte bu noktadan sonra sizi ikiye bölüyor. Bir yanda havada hayatta kalma mücadelesi veren korku ve panik içindeki insanlar. Diğer yandaysa karada o uçağı güvenli bir yere indirebilmek için çırpınan ama bir yanda da korkunç bir kararla yüzleşen yetkililer. Çünkü hiçbir havalimanı bu ölümcül virüsü taşıyan uçağı kabul etmiyor. Peki siz olsanız ne yapardınız? O uçaktaki sevdiklerinizi kurtarmak için her şeyi göze alır mıydınız? Ya da yerde milyonlarca insanı korumak için o uçağın inmesine izin vermeyen kişi mi olurdunuz? Bu film sadece bir aksiyon gerilim filmi değil, aynı zamanda insanlığımızı sorgulatan müthiş bir dram.